Ben olsam dışarıdan özgüvensiz gibi gözüktüğümü düşündüğümde keşke yanımda birisi olsa demek yerine keşke biraz sakin olsam derdim abi. Bazen girdiğimiz sosyal ortamlarda bir anda yalnız kalırız. Herkes bize bakıyormuş gibi gelir. Sanki herkes hakkımızda düşünüyor. Hatta bizimle dalga geçiyormuş gibi hissederiz. Beynimiz bize burada güvende değilsin sinyali gönderir. Ve bu sadece bir düşünce olarak kalmaz. Kalbimiz hızlanır, ellerimiz titrer, nefesimiz daralır, bedenimiz panikler, kaç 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 moduna girer. Bu panik de bize yanlış kararlar aldırır. Sırf daha güçlü hissetmek için yanlış insanlara yaklaşırız, yanlış ilişkiler içine gireriz. Yani bu duygunun sebebi sadece insanlar ya da girdiğimiz ortamlar değil. Asıl sebep yalnızken kendimizi savunmasız hissetmemiz. Yani yanında birisi olduğu zaman aslında güçlü hissetmiyorsun. Sakinleşiyorsun. Çünkü yanındaki insan seni sakinleştiriyor. Beynine tehlike yok sinyali gönderiyor. Sen o yüzden rahatlıyorsun. Yani mesele birisinin varlığı değil, o birisinin senin sinir sistemini regüle etmesi. O zaman yapmamız gereken şey daha güçlü olmayı öğrenmek değil, daha sakin olmayı öğrenmek. Çünkü sakinlik varsa güç zaten geliyor. Kararların netleşiyor, kendin oluyorsun, kaçmak istemiyorsun. O yüzden öğrenmemiz gereken şey sinir sistemimizi regüle etmek. Yani kendimizi içeriden sakinleştirmek. Bunun farklı pratikleri var abi. Örneğin daha uzun nefes alıp vermek ya da çevrende görebileceğin, duyabileceğin, hissedebileceğin şeyler bulmak. Böyle bir pratik var. 5 tane şey görmeye çalışıyorsun, 4 tane şey hissetmeye çalışıyorsun, 3 tane şey koklamaya çalışıyorsun. Bu senin sinir sistemini otomatik olarak regüle ediyor. Ya da kendine seni sakinleştirecek bir cümle kur. Evet, şu anda içimde bir panik var ama bu geçecek de. Kendine kaçma değil, kalma hedefi koy. Tamam, bugün burada 5 dakika kalacağız. Ondan sonra gideceğiz de. Çünkü beyin yalnız kendi güvende olduğunu ancak böyle öğreniyor. Arkadaşlar, sakin kalmak en büyük süper güç. Ne zaman sinirlenseniz, öfkelenseniz, sinirleriniz bozulsa ya da üzülseniz kendinizi bu stresten çıkarmanın bir yolunu bulmak zorundasınız. Sakinleşmenin bir yolunu bulmak zorundasınız. Bu duygular fark etmek için var. Hareket etmek için yok.